Evet, Sarımsaklı'daki yeni açılan drenaj kanalının yanındayız. Kanal açılmış ve muhtarımız Can Bey'le. Evet Can Bey.
Şimdi bu firma bu kanalı açmış güzelce. Kanalı açmaya hala devam ediyor. Sarımsaklı'ya zarar vermeye hala devam ediyor. Bu kanalı açmışsın. Bu tarlaya bu çakılı çiftçiye niye sermişsin? Bunun açıklaması var mı? Yok. Burada tarlaları yararak, ortalarından yararak, tam tarlaların ortalarından oraya malzeme çekmişsin. Bu vatandaşın tarlasının ortasını niye yararak kamyonlarını oraya taşıdın? Ben geldim sordum sana bu malzemeyi nereye çekiyorsun yer göstereyim diye ve bu çiftçilerle birlikte tehdit ediyorsun. Devlet su işleri gel önce o meranı yap, benim bozduğum meramı yap, sonra bu derene devam et. Bu derenin son nereye gidecek? Sarımsaklı'ya sel olarak mı göndereceksin? Gideri bile yok. Bakın rampa su orada durmuş, gitmeyecek. Bunu ne maksatla yapıyorsun? Bu firma kim? Niye tehdit ediyor benim çiftçimi? Beni niye tehdit ediyor? Böyle bir mantık var mı? Bunun açıklamasını kim yapacak? Devlet çiftçiye fayda yapmak için elinden geleni yapıyor. Sarımsaklı'ya zarar vermesi için elinden geleni yapıyor. Çiftçiliği batırdın, hayvancılığı batırdın. Böyle devam ediyorsun.
Evet, Sarımsaklı'nın kenarına kalıp gelip yine kalan bir kanaldayız. <laughs> Akacak tarafı yok. Çok bir mantığı da yok ama şimdi Şaban abimle beraberiz Sarımsaklı'daki çiftçilerimizden. Evet Şaban Bey.
Ya diyorum ki 100 defa bu amele şirketlerine iş vermeyin. Çiftçiye zarar veriyor ya, köylüye zarar veriyor. Hepsi kabadayı olmuş. Kamyoncu diyorum buradan geçme, beni tehdit ediyor. Beni dövmeye kalkıyor. Pancarımı çiğnadı. Gelin bakın. Var mı bir yetkili? Devlet su işlerini arıyorum, ulaşamıyorum 2 gündür. Bu yetkili kim buranın? Sorumlusu kim? Ben de anlamıyorum. Pancarımı çiğniyor adam. Niye geçiyorum buradan diyorum. Beni dövecek ya adam. İnan ki bak kamyondan inmiş beni dövecek ya. Vermeyin amele şirketlerine ya. Mal güvenliği diye bir şey var. Mal güvenliği yok. Can güvenliğimiz yok. Böyle iş mi olur ya? Allah Allah.